Doğru zaman, doğru adam. AK Parti.
Tarih ve kültür mozaiğinde medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan ilimizde bu zenginliği günümüze aktarabilmek maksadıyla Arkeoloji ve Etnografya Müzesi yakın zamanda kapılarını ziyaretçilerine açmaya hazırlanıyor. Tematik canlandırma ve anlatım ağırlıklı konseptle hazırlanan müze, yaklaşık elli yedi milyon T L yatırımla ilimiz için bir ilk olma özelliği taşıyacaktır. üç bin üç yüz metrekare alana sahip İl Halk Kütüphanesi, konferans salonu, sergi salonu, okuyucu bölümleri, etüt odaları, engelli okuyucu bölümü, multimedya odası, kent kitaplığı ve çocuk okuyucu bölümleriyle ilimizdeki kırk bin aktif kitapseverle buluşmak için gün saymaktadır. Kütüphanecilik anlayışıyla ilimizde yeni bir kültür ve cazibe merkezi olacaktır. Tercan ve Çayırlı İlçe Halk Kütüphaneleri hizmet vermeye başlamıştır. Anadolu'da Selçuklulardan ayakta kalmış en önemli eserlerden biri olan Tercan Mama Hatun Kervansarayı, cami, türbe, hamamıyla birlikte Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restore edilerek ziyarete açılmıştır. Çadırcı Hamamı restorasyonu yapılarak ziyarete açılmış olup, yolüstü kafeterya ve yöresel ürün satış yeri olarak da halkımıza hizmet vermektedir. Altıntepe restorasyon çalışmalarında sur duvarları, kral mezarları ve yürüyüş yolları tamamlanmıştır. Araç yollarının yapımı için çalışmalar devam etmektedir. Yaparsa AK Parti yapar.